Adamın biri iş müracaatına gitmiş. Bir grubun önünde görüşmeye almışlar. Şimdi sana bazı sorularımız olacak. Bakalım bilebilecek misin demişler. Adam da sorun demiş. Yolcu taşır, karayolunda gider, şoför kullanır, bil bakalım bu nedir? Adam düşünmüş ve yolcu otobüsü demiş. Tamam, doğru. Ama hangi marka? Man var, Neoplan var, Setra var değil mi? Bilemedin ama sana bir şans daha vereceğiz demişler. Söyle bakalım, havada yolcu taşır, pilot kullanır, bu nedir? Adam hemen cevaplamış, yolcu uçağı. Tamamam ama demişler, Boeing var, Airbus var değil mi, hangisi? Bunu da bilemedin deyip iş görüşmesini bitirip adamı gönderirlerken adam dönmüş demiş ki, bir soru da ben sorabilir miyim? Tabii buyur sor, bu en doğal hakkın demişler. Kadınların iki bacağı arasında bulunur, üremeye yarar, nedir bu? Demiş. Hemen herkes o malum kelimeyi söylemiş. Tamam bildiniz ama anneninki var ebeninki var değil mi, hangisi? Sonraki videonun başında profilin yer alsın ister misin? Öyleyse beni takip etmeyi unutma.